Metanoia TV'den herkese merhabalar. Bu videoda bir önceki videonun devamı niteliğinde bir video çekeceğiz. O videoda biraz daha sıkışmışlık nedir, hayatımızın nerelerinde sıkışmış hissederiz ve onlara vereceğimiz ilk tepkiler neler olmalı üzerine konuşmuştuk. Bu videoda daha çok neler yapabiliriz üzerine konuşacağız. O nedenle ilk defa bu videoyla karşılaştıysanız öncelikli olarak o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. İlk videodan buraya gelenlerle de introdan sonra devam edelim. Introyu izlerken kanalımı takip etmeyi hatırlayın lütfen. Evet, sıkışmışlığın ilk aşaması onu anlamaktan geçiyor. Her şeyde olduğu gibi. Bu nedenle ilk videoyu izlemenizi ısrarla önerdim. Çünkü neden sıkışmış hissettiğimizi bilmek ve ona vereceğimiz ilk tepkileri bilmek önemli. Neden? Çünkü bizler her zaman bilmediğimizden korkarız. Ama bir şeyi tanıdığımızda, bildiğimizde artık onunla başa çıkma yolunu da yavaş yavaş anlıyor oluruz. Bu nedenle sıkışmışlık hakkında bir farkındalık yaratmak istedim ki bunu anlayabildiysek, anladıysak zaten dediğim gibi aşmanın ilk adımını atlatmışız demektir. Ve ikinci adıma da gelirsek, bu sıkışmışlık durumda verdiğimiz tepkileri kontrol altına almak ve onları nasıl yönetebileceğimizi veya kendimizi nasıl sakinleştireceğimizi bilmemiz ve bu beceriyi kazanmamız gerekliliği. Bunun yolu da farkındalığı arttıran ve bizi ana çeken şeyleri, pratikleri hayatımıza katmamız gerektiğinden konuşacağız ve bunun şart olduğundan. Çünkü burada bunu biliyor olmak, bize nelerin iyi geldiğini biliyor olmak bizi oradan çıkarabilecek önemli bir detay. Örneğin bunlar neler olabilir? Tabii ki ben en başta meditasyonu söyleyeceğim. Nefes pratikleri yapılabilir, mindfulness yapabilir veya yoga yapılabilir veya herhangi bir spor dalı da tabii ki yapılabilir. Güzel bir doğa yürüyüşü yapılabilir. Mesela burada sanatla ilgilenmek şahane olacaktır. Burada şuna tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. İşte arkadaşlar bunlar sadece bu şekilde video izleyerek, kitap okuyarak, podcast dinleyerek, birilerini takip ederek, bir ekolü takip ederek olmayacak. Bunları kazanmak için eyleme geçmek şart. Bir beceriyi kazanmak için her zaman eyleme geçmek şarttır zaten. Evet, bizler mesela burada içerik üretiyoruz. Ben burada sizlere nelerin iyi gelebileceğini sıralayabilirim ama bunu yapmıyorum. Çünkü ben neyin genel olarak söylüyorum.
Çünkü burada bana iyi gelen şey size iyi gelmeyebilir, size iyi gelen şey bana iyi gelmeyebilir. Burada o yüzden bir şeyleri eleştirirken de bu geniş açıdan da bakmamız gerekiyor. Çünkü mesela burada ürettiğim her şey de herkese hitap etmeyebilir. Zaten herkese hitap etmeye çalışırsam başarılı olamam ve ilerleyemem. Burada sizlere iyi gelecek şeyin ne olduğunu keşfetmek, bulmak tamamen sizin sorumluluğunuzda. Çünkü bunu sizden daha iyi başka hiç kimse bilemez. Tabii ki tavsiyeler üzerine bir şeyler deneyebilirsiniz. Ama burada denediğiniz şey size iyi gelmediğinde eleştiri noktasında biraz daha bu gözle bakabiliriz diye düşünüyorum. Ve burayı toparlıyorum. Kısacası sizi ana getirecek ve tepkilerimizi kontrol etmemizi sağlayacak pratiği bulup bunu hayatınıza katmak, katarken de işe yarayanın, başkalarında işe yarayanın sizde işe yaramayacağını, sizde işe yarayanın da başkalarında işe yaramayacağını bilmek gerekiyor. Tam da bununla bağlantılı olan üçüncü konu üzerine düşünürsek, üzerimize düşen bu dışsal ve içsel işi layıkıyla yapmak. Arkadaşlar, bazen biz sıkıştığımız durumlarda maalesef ki bir kurtarıcı bekliyoruz. Kesinlikle bir şeyin gelip bizi oradan çekmesini istiyoruz. Aslında maalesef ki her şeyde olduğu gibi kurtarıcı her zaman kendimiziz. Evet. <laughs> Bunu araya sıkıştırdıktan sonra üzerimize düşen işi yapmak için ilk videoda değindiğim konulara belki birazcık bakmak gerekecek. Yani sıkışmışlık hissimizi spiritüel bir büyümeden mi kaynaklı, bir geçiş koridorunda olduğumuzdan mı kaynaklı, yoksa biz bir tetiklenmemizden mi kaynaklı? Bunu fark ettikten sonra nasıl fark edeceğimizi de zaten ilk videoda anlatmıştım. İşe koyulabiliriz. Aslında bunların hiçbiri birbirinden tabii ki bağımsız değil. Hepsi bir bütünün parçası. Ama bir bakış açısı <coughs> pardon. <clears throat> Ama bir bakış açısı geliştirmek için, daha kolay anlatmak için ve anlaşılması için de bu şekilde parçalara böldüm. Ve şu an sıkışmış hissettiğimiz yer neresi olursa olsun, yani hepsi birden de olabilir tabii ki. Nerede olduğumuzu bilirsek, anlamışsak orada neler yapabileceğimiz üstüne de şu anda konuşacağız. Örneğin diyelim ki spiritüel büyümeden kaynaklı bir yerde sıkışmış hissediyorsanız bunun en güzel çözümü bunu birileriyle paylaşmaktır. Yakın hissettiğiniz, sizi anlayabileceğini düşündüğünüz, örneğin partnerinizle paylaşabilirsiniz. Bazen bunu önerdiğimde işte o beni anlamaz ki, zaten dinlemiyor ki diye cevaplar aldığımda ben de arkadaşlar size o zaman şunu sorarım. Böyle bir durumda sizi anlamayan biriyle ne işiniz var?
Eğer karanlık bir geçiş koridorunda isek, gözlerimizi karanlıkta görecek şekilde adapte etmenin yollarını arayabiliriz. Yeni yerimize kadar nasıl yani rahat edeceğimizi bu koridorda bulabiliriz. Buranın özellikle geçici olduğunu sık sık kendimize hatırlatabiliriz. Kesinlikle de hatırlatmalıyız. Ve koridorun duvarlarına ışıklar asabiliriz, renkler asabiliriz. Bu geçiş koridorunun aslında arkadaşlar bir avantajı var. Bu koridor bize bir dinlenme avantajı sağlıyor. Kapılar elbet bir gün açılacak. O zamana kadar dinlenmek, evet bu sıkışmışlık hissiyle belki birazcık zor olacaktır ama kapılar açıldığında dört nala koşmamız gerekiyor. Ve bu dört nala koşmak için de biraz dinlenmemiz gerekiyor. Ve burada ben kişisel bir şey söyleyeyim. Mesela ben bu aralar bu koridordayım arkadaşlar. Daha önceden bu koridorda olduğumda az çok nereye açılacağımı biliyordum. Şu an beni zorlayan şey, eski ben ben değilim, yeni ben ben değilim, koridordayım ve yeni benin ne olacağını bilmiyorum. Nereye açılacağımı bilmiyorum. Bir şeyler açılacak ama ne olacağını bilmiyorum. Bu belirsizlik beni birazcık yoruyor olsa da aslında burada şu anda koridorda olmuş olmamın farkındalığıyla bunu yönetebiliyorum. Bu da böyle minik bir örnek olsun. Eğer mesela tetiklenmelerden kaynaklı bir sıkışmışlık hissi varsa burası birazcık zor. Zor olmasının nedeni işin içinde egonun olması arkadaşlar. Egomuz bizi o tetiklenmelerde muhakkak ki kaçmak isteyecek ya da bizi kurban psikolojisine düşürmeye çalışacak. Yani bunu muhakkak yapacak ama işte artık burada onu tanıdığımız için buna izin vermememiz gerekiyor. Ne kaçıyoruz ne de başka bir şey yapıyoruz. O tetiklenmenin içinden nasıl geçeceğimizin yollarını arıyoruz ve öğreniyoruz. Bunun için de en güzel çalışmalar yine tabii ki enerjisel ve bilinçaltı çalışmaları oluyor. Özellikle burada bilinçaltı çalışmaları tabii ki bu dönüşümü yapmak çok faydalı oluyor. Benim biliyorsunuz kişisel olarak burada en çok kullandığım teknik ve bende en çok işe yarayan teknik thetahealing. Ve thetahealing öğrenmek ya da danışmanlık almak böyle bir durumdaysanız size iyi gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü neden tetiklendiğimizi bulduğumuzda o kurban psikolojisinden, yani karşımızdaki insanları, çevreyi, olayları, şartları suçlamaktan çok kendi içimize dönmeyi, kendi içimizdeki yaraları keşfetmeyi ve bunun nereden geldiğini, kimden kaynaklandığını bulduğumuzda O yarayı da veya yarayla birlikte karanlık taraflarımızla, gölge yanlarımızla yüzleşmeyi de öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Bu derin kazma işi aslında bir matruşka gibi, o Rus bebekleri biliyorsunuzdur iç içe. Bunun altından çıktıkça çıkar ve o yaraya ulaştığımızda onu artık iyileştirme, dönüştürme fırsatımız oluyor. Ki bu yaraları işte bizde olduğu sürece ne zenginlik, ne mal mülk, ne lüks tatiller, ne de partnerler bunu hafifletmeyecektir arkadaşlar. Bu da tecrübeyle sabit. Ve tetiklenmeler devam kesinlikle edecek. Çünkü kayna kayna, hani derler ya, nereye gidersen git kalbin ve beynin seninle birlikte geliyor. Çünkü bizler kalbimiz ve beynimizde neler varsa onları çekiyoruz her zaman. Ve bu olumlu da olsa olumsuz da olsa bu şekilde bizde olan bir şeyin karşılığını her zaman hayatımızda çekeriz. Hiçbir şey bizim içimizde onun enerjitik olarak bir titreşim karşılığı yoksa bizi gelip bulmaz. Çünkü her şey bizim tabii ki de içimizde yaşananlardan kaynaklı. Dış dünya içimizle aynı. Ki zaten arkadaşlar bu tetiklenmeler, korkular, keza hastalıklar da bize evrenin bir mesajı. Yani diyor ki burada korkuyorsun, burada tetikleniyorsun, burada bakman gereken bir şey var, iyileştirmen gereken bir şey var, çözmen gereken bir konu var. İşte bu yüzden yaralarımıza bakmamız, onları iyileştirmemiz önemli. Ve bu zaten yaraları iyileştirdiğimizde yaralar olmayınca tetiklenecek herhangi bir durumda kalmıyor. Ve sonuncu olan, dördüncü olan madde de almayı bilmek. Şimdi bunu söylediğimde bazılarınız belki biraz şaşıracaktır ama bu gerçekten önemli bir detay. Çünkü içinde bulunduğumuz dünya tamamen eril bir dünya. Ve bizler kadın da olsak, erkek de olsak bu eril enerjiyle yetiştik. Hep sonuç odaklı olduk, hedef odaklı olduk, sayılar, işte rakamlar, çok çalışmak vesaire. Hep bunları hedefledik. Halbuki almayı bilmek tamamen dişil enerjinin fonksiyonu. Dişil enerjinin yönettiği bir alan ve bu yüzden de dişil enerjiyi güçlendirmemiz gerekiyor. Yani almaktan kastım hayattan almayı kastediyorum arkadaşlar. Bu erkek de kadın da olsa fark etmez. Dişil eril enerji demek kadın erkek demek değildir. Ben mesela şu anda burada konuşuyorum ve burada bu videoyu çekme motivasyonumu, hareket enerjimi eril enerjimden aldım. Ama bu konuyu anlatma ilhamını da dişil enerjiden aldım. Bizler kadın da olsak erkek de olsak bu enerjilerin pozitif taraflarını kullanabiliyor olmayı öğrenmemiz gerekiyor aslında. Burada da böyle bir parantezi açtıktan sonra şuna devam edeyim. Dişil enerjinin pozitif taraflarını güçlendiğimizde bize daha sakin olmayı, süreçte olmayı, nasıl olabileceğimizi öğretiyor. Ve bu tabii ki de tamam ben artık almaya başlayacağım, almayı kabul ediyorum dediğimiz, yani zihinsel bir yerden söylediğimiz şeyle de tabii ki de olmuyor. Bizim burada tabii ki yine ihtiyacımız olan bilinçaltı ve enerjetik boyutta bir değişim ve dönüşüm gerçekleştirmek. Bunun için de yine bilinçaltı ve enerjisel pratikler yapmamız şart arkadaşlar. Evet, işte hayatımızda spiritüel süreçlerin, bilinçaltı dönüşümlerinin ve enerji çalışmalarının ne kadar önemli olduğunu anladığımız bir video daha oldu diye düşünüyorum. Ve en son şöyle toparlayayım. Artık bu saydığım bütün bu üzerimize düşen işleri yapıp geri kalan işi evrene, akışa bırakabilmeyi öğrendiğimizde, yani teslimiyete geçtiğimizde artık zaten o sıkışmışlık hissi olmayacaktır. Olmayacaktır demek biraz iddialı olabilir. O noktalara gelmek hani çok çok üst seviye. Daha az olacaktır diyeyim. Çünkü artık olanı da nasıl yönetebileceğimizi biliyor bir yerde olacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Eğer buraya kadar dinlediyseniz ve içeriklerim hoşunuza gidiyorsa bana da motivasyon olması açısından kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi ve sorularınız ve yorumlarınız varsa da aşağı bırakmayı hatırlayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, esen kalın.